Evet, Ünye Limanı arkasında hortum çıktı şu anda. Evet, Ünye tarafından yağmur geliyor. Bugünkü yüksek basınç, yüksek sıcaklıktan dolayı hortum başladı. Az evvel başladı. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, yüksek nem, yüksek sıcaklığın ülkemize yapmaya başladıkları bunlar.
Az da küçük, büyük değil ya.
Evet, giderek büyüyor. Az önce yerle bağlantısı yoktu. Şu anda yavaş yavaş yerle bağlantı yapmaya başladı.
Şeye de yakın.
Evet, limandan yaklaşık 200-300 metre açıkta. Giderek de sanki büyüyor. Evet, gökyüzüne doğru oluşturduğu vortex.
Sana bağlantıyı kurmuş ya, büyüyor.
Evet, gelen basınç dalgası ve yağmurla biraz daha büyümeye meyil ediyor.
He? Çok büyük bence.
Evet, yaklaşıyor zaten limana doğru. Sanki ikinci ve üçüncü bir vortex oluşturma çabasında. Evet, ikinci ve üçüncü gözleri de görebiliyorsunuz orada.
Aa, evet, ikinci de çıkmış da. Onlar da şey yaparsa
Evet, yeterince basınç oluşturabilirse, yeterince rüzgar oluşturabilirse onları da yere bitiştirebilir. Evet. İkincisi, bakın, ikincisi yere bitişmeye başladı şu anda. Hemen limanın üzerinde. Birincisi gücünü kaybediyor. İkincisi yavaş yavaş yere bitişmeye başlıyor. Şöyle yaklaştırayım. Evet, altta dönen bulut parçalarını, yağmur sularını görebilirsiniz. Dönüyor. Yeni vortex, yeni hortum oluşturuyor. Evet, ikincisi oluşuyor şu anda, görüyorsunuz.
Buna komşu değil.
Evet, bu arada Ünye üzerine yağmur gitgide çökmeye başladı. Evet, ikinci hortum. Altta görüyorsunuz, birincisi kendini kaybetmeye başladı. İkincisi altta yağmur sularını, pardon, deniz sularını çeviriyor. Yavaş yavaş gökyüzüyle birleşmeye başlıyor.
Sonra ilerlemeye başladı. Hareket etmiyor. İki tane var.
Evet, limana 100 metreye kadar yanaştı.
Yağmur yağmaya başladı. Hareket etmeyen hortum bu tarafa doğru geliyor.
Evet, birinci hortum kendini toparladı. İkincisi yavaş yavaş tam oluşmaya başlıyor.
Birincisi bu tarafa doğru geliyor.
Az sonra kuvvetli güzel bir ıslanacağız büyük ihtimalle ama. <laughs>
Hemen eve gidin diyor.
Git abi. Tamam sen git ya. Sen git oğlum anne, babaannenle. Eşyaları al, şeyleri. Islanacakları al. Benim kafamda tente var zaten.
Her şeyi kardeşim geldi.
Anne! Al oğlum çantamı da. Tamam, eve gitsin. Evet. İkinci hortumu görüyorsunuz. Hala büyümeye çalışıyor. Diğerinden bayağı büyük. Şu anda limanda gemilerin olduğu yere kadar yaklaştı. Limanda gemilerin olduğu yere kadar yaklaştı. Hatta limanın içerisinde etkisini göstermeye başladı yavaş yavaş. Şöyle az daha uzaktan çekelim. Birinci hortum hala devam ediyor. Yaklaşık 5-7 dakika arasında. İkincisi de limanın içerisine doğru giriyor, görüyorsunuz.
Evet, bu arada yağmur Cevizdere köyünü, limanı ıslatmaya başladı. Ünye'nin bir kısmı görünmüyor. O kadar güzel yağmur geliyor. Evet. Hortum görüyorsunuz limanın tam üzerinde şu anda dalga kıranlara vuruyor. Vurdukça çıkan su bulutunu görebilirsiniz. Evet, geminin olduğu yere kadar geldi. Bu arada üst kısmı şu anda karaya doğru geçti. Bir anda karaya doğru geçmeye başladı. Karaya geçince etkisini biraz sonra yitirecek. Bakın şu anda limanın tam ortasında bir göz daha oluşmaya başladı. Üçüncü bir göz. Evet, ana gözü görüyorsunuz yukarıda. Evet, şu anda gemiyi tamamen sardı vortex. Görüyorsunuz gözler birbirine karıştı bir sürü. Ama ilk çıkan göz hala devam ediyor arkada. Şöyle göstereyim. Geniş açı alayım. Bakın 3 tane 4 tane ayrı göz oluşturuyor. Ayrı vortex oluşturuyor. Evet, bu arada dolu da yağmaya başladı. Bu hortum oluşumlarında tipiktir. Yaz sıcağı da olsa ani sıcaklık değişiminden dolayı. Evet, görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Bir kısım yağmur, bir kısım dolu şeklinde. Evet, görüyorsunuz. Limandan karayoluna bitişmek üzere şu anda. Evet, ağaçları görebiliyorsunuz. Evet. Ne bulduysa kaldırdı tabii ki orada. Biz de biraz geriye doğru gidelim.
Evet. Evet, canlı yayını sonlandırıyorum. Rüzgar çok arttı.